Abi nasıl yanıyor ya? Şuraya bak bak. Ha geliyor işte. Abi şu telaşa seferberliğe bak, yolu kimse bilmiyor. Acayip büyüdü. Bu iş anca helikopterle olur. Yangın başladı. İt, müdahale var. Orada itfaiye var. Çıkmaya çalışıyor ama.
Bak, şuraya bak, görüyor musun? Bak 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 araya.
Bak.
Çok orası çok kötü yanıyor bak.
Aynen aynen. Evet. Buraya acil bir helikopter desteği lazım.
Evet.
Çok acil. Çok hızlı ilerliyor yangın. Buradan başladı. Yani yaklaşık beş dakika içinde buraya kadar geldi. İtfaiye araçları çıkmaya çalışıyor.
Çıkıyor çıkıyor abi, orası şey yol. Orada şey, yol keser ama bir türlü. Orada yol keser. Ama böyle yukarı
Yukarılara kadar sıçradı.
Bir tane helikopterin gelmesi lazım.